Besinlerin oksijensiz solunuma bakalım şimdi. Besinlerin sitoplazmada oksijen kullanmadan enzimler yardımıyla enerji üretmesine biz ne diyoruz? Oksijensiz solunum diyoruz. Burada besin yine oksijenli solunum kadar parçalanmadığı için yine ürettiği enerji miktarı da oksijenli solunuma göre daha az miktarda kalıyor. Oksijensiz solunum bazı bakterilerde görülüyor. Bakalım fermentasyona. Fermentasyon da yine oksijensiz solunumda olduğu gibi besinlerin oksijen kullanılmadan enzimler yardımı ile parçalanıp enerji üretilmesini sağlıyor. Son ürünler açısından birbirlerinden farklı fermentasyon tipleri vardır. Bunlardan bir tanesi etil alkol fermentasyonu, bir diğeri ise laktik asit fermentasyonu. Fermentasyon ile elde edilen ürünlere bakalım. Sütten yoğurt elde edilmesi bir fermentasyon sayesinde, sütten peynir elde edilmesi, hamurun mayalanması, sirke oluşumu ve turşu yapımı da yine fermentasyon ile elde edilen ürünlerden birkaçı. Bakalım etil alkol fermentasyonuna. Etil alkol fermentasyonunda yine bir besin var. Bu besine biz glikoz adı da verilebiliyor bazı kaynaklarda. Besin fermentasyon geçirdiğinde karbondioksit meydana geliyor, etil alkol meydana geliyor ve yine enerji açığa çıkmış oluyor. Etil alkolün en güzel örneği hamurun mayalanması. Yine bu hamurun mayalanması